Bu çalışma, kör kabul görmezden değil, aklın aydınlık netliğinde harikayı bulan, inatçı bir ruhla gerçeği arayan herkese adanmıştır. Sorgulamaktan korkmayan, düşüncenin en derin akımlarını keşfetmek ve doğanın mucizevi ihlalinde değil, derin, doğal varoluş düzeninde bulmaktan korkmayan cesur ruhlar içindir. Bu keşif, insan düşüncesini derinden şekillendiren bir figürün başlangıcında, içinizdeki benzer bir entelektüel cesaret ve felsefi soruşturma yolculuğuna ilham versin. Acımasız anlayış arayışı. Eleştirel düşüncenin mimarları ve evrenin sessiz tefekküründe bilgelik arayanlar için bu kitap alçak gönüllülükle sunulmaktadır. İnsan zihninin en sevilen anlatılarımıza gömülü daha derin anlamları ortaya çıkarmak, gerçekliğin dokusuyla rezonansa giren zamansız gerçekleri ortaya çıkarmak için bir övgüdür. En büyük vahyin doğal dünyadan kaçmakta değil, ilahi mimarisini tam olarak anlamada olduğunu anlayanlar için bu kitap sizindir. Bölüm bir. Budea'nın potası, vahiy için zemin hazırlama. Budea'daki hava, birinci yüzyılın ikinci sırasına girerken, Roma yollarının tozundan veya Akdeniz esintisinde taşınan baharat kokusundan daha fazlasıyla kalındı. Beklenti, güçlü, neredeyse elle tutulur ateşli umut ve kaynayan kızgınlık karışımı ile ağırdı. Yaklaşık bir yüzyıl boyunca Roma'nın kartal standartları kutsal topraklar üzerinde uzun bir gölge atmıştı. Bu da Yahudi kimliğini tanımlayan derinden köklü ilahi iyilik ve antlaşma duygusuna giren sürekli, yadsınamaz bir varlık. Bu sadece yabancı bir meslek değildi. Bu, manevi bir hakaretti. Şimdi tanrıları hiç tanrısı olmayan, yasaları yabancı olan ve talepleri durmak bilmeyen putperestler tarafından yönetilen Tanrı'nın vaat ettiği toprağın ihlaliydi. Roma boyunduruğu, genellikle imparatorluğun birçok bölümü için pragmatik ve hatta şaşırtıcı derecede istikrarlı bir idari yapı olsa da, Budea'daki bir demir boyunduruğu gibi hissetti, bir insanın eşsiz kaderlerine ikna olan kolektif ruhuna bastırdı. Kudüs'ün labirent sokaklarında, özellikle de Fısıh gibi önemli bir festival yaklaştıkça yürüdüğünüzü düşünün, şehir, günlük ritminde bile, eski mirasından bahseden seslerin ve kokuların bir senfonisiydi. Artisan atölyelerinden çekiçlerin klansı, sinagoglardan gelen duaların üfürümü, teftiş için getirilen kurban kuzuların karartması. Tapınakta veya ticaret için kullanılmak üzere zemin var, tüm bunlar, tüm bunlar, yaşamın tanıdık tuvalını oluşturdu. Ancak bunun üzerine kaplanmış, eski melodide belirgin bir şekilde Roma unsurları, sarsıcı notlar vardı. Flak taşlarındaki lejyonel sandaletlerin serseri, Roma vergi koleksiyoncularının et poundunu talep eden korkunç bağırışlar, Roma tahkimatlarının ve garnizonların heybetli varlığı, herhangi bir muhalefeti acımasız verimlilikle ezebilecek bir gücün hatırlatıcıları, askerler. Segmentli zırhları Akdeniz güneşinin altında parıldayarak, caddeleri devriye gezdi, Latinleri Aramicece sert bir kontruan ve yerliler tarafından konuşulan İbranice, çok hava, bastırılmış bir enerji, yabancı bir egemenlik altında yaşayan bir insandan doğan bir gerilim, din ve ulusal özlemleri sürekli Roma yönetiminin gerçekliğiyle çelişiyor gibi görünüyordu.
Bu boyun eğdirme sadece bir siyasi rahatsızlık meselesi değildi, teolojik bir kriz olarak algılandı. Romalılar, tanrılar ve imparator ibadetleriyle Yahudiliğin tek tanrılı çekirdeğine doğrudan bir meydan okumayı temsil ettiler. Müşteri krallarının atanması, Herod Büyük ve daha sonra oğulları gibi, genellikle yerel kuralın bir cephesini korurken, nihayetinde Roma çıkarlarına hizmet etti. Bu yöneticiler, soy veya dönüşümle Yahudi olsa da, Opin işbirlikçileri ve ajanları olarak görülen nüfus tarafından şüpheyle görülüyordu. Resource, Roma'yı yatıştırmak, haraç ödemek ve Roma yasal ve idari yapılarda gezinme ihtiyacı yaygın bir öfke duygusu yarattı. Her nüfus sayımı, her kararname, Roma otoritesinin her ekranı, kendi evlerinde usta olmadıklarını ve ilahi olarak atanmış egemenliklerinin gasp edildiğini hatırlattı. Bu derin oturmuş rahatsızlık, Mesih beklentisinin güçlü bir akımını körükledi. Yüzyıllar boyunca, peygamberler, Davut krallığını restore edecek, zalimleri devirecek ve İsrail Tanrısının barış, adalet ve evrensel olarak tanınması çağına girecek olan Davut'un soyundan gelen bir Mesih'ten bahsetmişlerdi. Kehanetler bu altın çağın canlı resimlerini boyadılar. Birleşik bir İsrail'in restorasyonu, tapınağın eşsiz ihtişamla yeniden inşa edilmesi, tüm düşmanların yok olması ve Tanrı'nın dünyadaki saltanatının kurulması, Roma işgalinin potasında, bu kehanetler acil, neredeyse umutsuz bir önem kazandı. Mevcut acı ve aşağılama rastgele talihsizlikler olarak değil, Mesih döneminin görkemli şafağından önce eski bir düzenin son acı çeken boğazları olarak görülüyordu. Beklenti monolitik değildi. Yahudi toplumundaki farklı gruplar, Mesih ve gelecek krallığın doğası hakkında değişen fikirler barındırdı. Bazıları, Judas Makkabus'un daha önce Seleuklere karşı nesiller yapmış olduğu gibi, Roma'ya karşı ilahi yardımlı bir isyana liderlik edecek bir askeri lider, bir savaşçı kral tasarladı. Diğerleri, tapınağı arındıracak ve gerçek ibadetleri restore edecek olan rahip bir Mesih aradılar. Yine de diğerleri, toprak genelinde adalet ve bilgeleri yeniden kuracak olan dürüst bir kral, bir öğretmen ve yargıç öngördü. Bununla birlikte, onları birleştiren, Tanrı'nın halkını terk etmediği, bu sıkıntı döneminin ilahi müdahalenin öncüsü olduğu ve bir kurtarıcının yakın olduğuna dair ateşli inançtı. Roma boyunduruğunun çok sertliği paradoksal olarak bu umudu yoğunlaştırdı. Peygamberlik beklentisinin tohumları için, doğaüstü bir müdahale için yaygın, ateşli bir özlem, tarihin seyrini yeniden şekillendirmek için ilahi bir el haline getirmesi için verimli bir zemin yarattı. Bu yaygın özlem, çeşitli şekillerde ortaya çıktı. Mezhepler ve hareketler ortaya çıktı, bazıları diğerlerinden daha radikal, hepsi Tanrı'nın krallığının gelişini hızlandırmaya çalışıyor. Kıyamet literatürü gelişti, İyi ve kötülük arasındaki kozmik savaşlar, kötü uluslar hakkında ilahi yargı ve İsrail'in nihai zaferiyle dolu.
Yüzyıllar sonra keşfedilen Ölü Deniz parşömenleri, bu grupların bazılarının dünyasına bir bakış sunuyor, saflık, dürüst yaşam ve son günlerde yaşadıklarına ve ilahi eylemi bekleyen bir inanç ortaya koyuyor. Kudüs sokakları, Celile köyleri, Budea'ya dağılmış topluluklar hepsi fısıldayan konuşmalar, ateşli dualar ve dünyayı değiştiren bir etkinliğin ortak beklentisiyle yaşıyordu. İnsanlar, uzun zamandır beklenen anın el altında olduğuna dair herhangi bir gösterge için işaretler için işaretler aradılar. Roma yönetiminin siyasi gerçekleri sadece bu Mesih umutlarını güçlendirdi. Roma yönetimi, düzen empoze ederken, genellikle ağır bir elle yaptı. Vergi yükleri önemliydi. Roma lejyonlarını ve Judea'dan uzak projeleri finanse etmeyi amaçladı. Roma yasası, emperyal otoriteye vurgu yaparak, genellikle Yahudi dini hukuku ve gelenekleriyle çatıştı. Nihai yargı gücüne sahip olan Pontius Pilate gibi Roma valilerinin varlığı, Judea'nın alt statüsünü sürekli olarak hatırlattı. Pilatus'un Yahudi dini duyarlılıklarını göz ardı etmesi gibi Roma duyarsızlığı veya vahşeti eylemleri, kamuoyunu daha da iltihaplandırdı. Roma askeri varlığı, barışı sürdürürken, her zamankinin ezici güç tehdidini temsil etti. Bu meslek pasif değildi. Reliden Yahudi yaşamının her yönüne nüfuz eden aktif, genellikle müdahaleci bir gerçeklikti. Kişisel özgürlüğe, ekonomik faaliyetlere gözlem. Yahudi toplumunun sosyal dokusu da derinden etkilendi. İktidardaki aristokrat aileler, Sadukler gibi, kendilerini Roma yetkilileriyle huzursuz bir ittifakta buldular, istikrar ve kendi ayrıcalıklı pozisyonlarına öncelik verdiler, zenginlikleri ve etkileri genellikle Roma ile ilişkileri yönetme ve tapınak aparatını kontrol etme yeteneklerine bağlıydı. Buna karşılık, Ferisiler gibi gruplar, mevcut siyasi çerçeve içinde de faaliyet gösterirken, hem yazılı hem de sözlü Yahudi hukukunun titiz bir şekilde gözlemlenmesine odaklandı ve günlük yaşamda uygulanmasını sağlamaya, dindarlığı vurgulamaya ve yabancı yönetim altında Yahudi kimliğini korumanın bir yolu olarak geleneğe bağlılığını vurgulamaya çalıştı. Romalılarla herhangi bir işbirliğinin kabul edilemez ve aktif direnç için savunulduğuna inanan daha militan bir grup olan Zealots da vardı ve sonra Essenes gibi. Genellikle ana akım toplumdan çekilen, saflık arayan ve Tanrı'nın vaatlerinin daha manevi veya kıyamet yerine getirilmesini öngören gruplar vardı. Bu karmaşık dini inanç, siyasi boyun eğdirme, sosyal tabakalaşma ve ateşli beklentinin karmaşık goblenine benzersiz ve değişken bir ortam yarattı. Judea halkı derin varoluşsal gerginlik döneminde yaşıyorlardı. Onlar görkemli bir geçmişe, tanrılarıyla eşsiz bir antlaşmaya ve görkemli bir geleceğe derinden kökleşmiş bir inanç olan bir ulustu. Ancak kendilerini yabancı bir imparatorluğun pragmatik, genellikle acımasız topuk altında yaşadılar, işgal tarafından söndürmekten çok dini tutkusu, birçok yönden yoğunlaştı, ilahi müdahale için umutsuz bir umut haline getirildi. Sadece onları politik olarak özgürleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda inançlarını da haklı çıkaracak.
İsa'nın doğumunun anlatısının ortaya çıktığı bu baskı ve beklentide ortaya çıkıyor. Sahne, dünyanın kargaşasından ayrılmış sessiz, alçak gönüllü bir olay için değil, bir an için bir tüm insanın umutları ve endişeleriyle hamile, Roma varlığı, sosyopolitik dinamikler, kaynayan mesihçilik tutkusu bunlar sadece arka plan detayları değildi. Doğuş olaylarının onlar aracılığıyla yaşayanlar tarafından anlaşıldığı ve yorumlandığı bağlamın ayrılmaz bir parçasıdırlar. bir. Yüzyıl Judea'daki hava, Tanrı'nın dönüştürücü bir eylemi olan, mevcut düzeni paramparça edecek ve yeni bir dönemi açacak ilahi bir müdahale beklentisiyle suçlandı. Kurtuluş özleminin bu yaygın bekleme duygusu, İncil'in olağanüstü iddialarını sunduğu ve İsa'nın gelişinin anlamını ve önemini şekillendirdiği temel zemin oluşturur. Bu olayları inceleyeceğimiz felsefi ve tarihsel lens, bu derin manevi ve politik iklimi kabul etmelidir. Çünkü bu suçlu atmosferde, Hristiyan inancının köklerinin sadece kişisel kurtuluş değil, aynı zamanda bir insanın ve topraklarının nihai kurtuluşunu vaat eder. Roma varlığının ağırlığı sürekli, somut bir gerçekti. Lejyonerlerin ışıltılı zırhı, standartlarının gururlu kartalları, manzarayı noktalayan heybetli taş kaleler, bunlar uzak semboller değil, yaşam ritmini dikte eden acil güçlerdi. Düzeni korumak ve yeni doğan herhangi bir isyanı bastırmak için stratejik olarak konuşlanan lejyonlar, emperyal gücün görünür bir düzenlemesiydi. Tatbikatları ve devriyeleri, dominyonu kimin tuttuğunu hatırlattı, Roman yetkililer tarafından yönetilen ve çoğu zaman yerel koleksiyonculara çiftlenen karmaşık vergilendirme sistemi, arazinin kaynaklarını boşalttı ve kızgınlığı artırdı. Tahıl satın almaktan hayvan satmaya kadar her işlem potansiyel olarak, boyun eğdirme statüsünün altını çizen sürekli bir ekonomik baskı olan imperial levye maruz kaldı. İmparatorluğun saf lojistiği, askeri hareket ve ticaret için inşa edilen yollar, su kemerleri ve publi. C. Roman valileri tarafından görevlendirilen binalar, genellikle pratik faydalar getirirken, Roma hakimiyetine anıtsal vasiyetler olarak hizmet etti. Yahudi işçiliğiyle, genellikle Roma ihtişamıyla Yahudi topraklarına dikilen anıtlar. Sosyal hiyerarşi, Roma ile olan bu ilişkiyle açık bir şekilde tanımlandı. Aristokrat aileler, Sadukler, genellikle güç ve refahlarını Roma yönetimiyle işbirliği yapma yeteneklerine bağlı buldular. Onlar, haraç akışını yöneten ve yerel otoritenin benzerliğini koruyan, ancak her zaman Roma valisinin dikkatli gözü altında olan bekçilerdi. Kutsal yazıların daha gerçek bir yorumuna bağlılıkları ve tapınağa dini ve ulusal yaşamın merkezi olarak odaklanmaları, bir dereceye kadar etki sürdürmelerine izin verdi. Öte yandan Ferisiler, yabancı kültürel ve dini etki karşısında Yahudi kimliğini ve manevi bütünlüğü korumanın bir yolu olarak halakha, Yahudi hukukunun önemini vurgulayan nüfusun daha geniş bir kesimini temsil ediyorlardı. Yorum ve titiz gözlem üzerine odaklanmaları, işgal altında bile kutsal bir yaşam yaşamak için bir çerçeve sağladı ve Saduklerin algılanan konaklama tarafından yabancılaşmış hisseden birçok kişiyle yankı buldu.
Sonra aktif olarak direnenler, yabancı yönetime boyun eğmenin Tanrı'nın antlaşmasına ihanet olduğuna inanan ateşli bir grup olan Zealots vardı. Yahudi egemenliğine karşı değişmez bağlılıkları genellikle hem Roma yetkilileri hem de Yahudi işbirlikçileriyle yüzleşmeye yol açtı. Şiddet kullanma, meydan okuma eylemlerine girme istekliliği, statükoyu kabul etmeyi derinlemesine bir reddetmeyi yansıtıyordu. Etkinliklerinin fısıltıları, cesur eylemlerinin masalları, Roma'nın görünüşte sorunsuz bir şekilde zahmetli bir şekilde karşı bir anlatı sağladı ve Mesih tutkusunu silah çağrısı ile besledi. Bu daha görünür grupların ötesinde, sık sık Kumran gibi çöl enklavlarına çekilen Essenes gibi daha sessiz, daha düşünceli topluluklar vardı. Ritüel saflıklara olan bağlılıkları, toplumsal yaşamları ve benzersiz senaryo yorumları, Tanrı'nın iradesi ve gelecek krallığın daha derin, daha ezoterik bir anlayışını ima etti. İlahi olarak atanan bir savaşçı Mesih ve kıyamet dünya görüşlerine vurgu yapmaları, onları son zamanlar olduğuna inandıkları şeye aktif katılımcılar olarak konumlandırdı. Bu çeşitli düşünce ve uygulama akışları siyasi olarak meşgul olandan, asma çekilenlere, militan dirençlere kadar hepsi, İsa'nın ortaya çıkmasından derinden etkilenmeye hazır bir manzara olan birinci yüzyıl Yahuda'nın karmaşık manevi ve entelektüel manzarasına katkıda bulundu. Mesih kavramı, bu umutların ve endişelerin güçlü bir damıtılmasıydı. Bu sadece bir başlık değil, ilahi olarak atanan bir kurtarıcı, Tanrı'nın adaletini ve gücünü somutlaştıracak, Davut monarşisini restore edecek ve benzeri görülmemiş bir barış ve refah çağına başlayacak bir figürdü. İşaya, Yeremya ve Hezekiel gibi metinlerden çekilen Mesih ile ilgili kehanetler, doğrulukla yönetecek bir kraldan, İsrail'in dağınık sürüsünü, Tanrı'nın düşmanlarını yenecek bir savaşçı ve iyi bir haber getiren bir çobandan bahsetti. Roma işgali bağlamında, vurgu genellikle bu kehanetlerin askeri ve politik yönlerine doğru kaymıştır. Yabancı baskılardan kurtuluş arzusu çok önemliydi ve Roma boyunduruğunu atacak güçlü bir liderin imajı, zorunlu bir liderdi ve imparatorluk yönetiminde bir nüfusla derinden yankılanıyordu. Beklenti kalabalık pazarlarda, Şabat'taki sinagoglarda ve dar geçitlerde fısıldayan konuşmalarda elle tutulabilirdi. İnsanlar işaretler aradılar, kutsal yazıları yenilenmiş yoğunluk ile incelediler ve vaat edilen zamanın yakın olduğunu onayladılar. Roma askeri kampanyalarının döngüleri, valilerin açıklamaları, çok deniz. Yılın oğulları, ilahi iyilik veya hoşnutsuzluk göstergeleri ve göstergeleri için gözlendi. Bu yaygın özlem, olağanüstü iddialara psikolojik bir alıcı yarattı. Tanrı'nın tarihte kararlı bir şekilde hareket etmek, seçtiği insanlar adına müdahale etmek üzere olduğuna inanmaya hazır. Bu yaygın beklenti atmosferi, yeni dini hareketlerin ve karizmatik figürlerin ortaya çıkması için verimli bir zemin sağlamıştır. Sahne, hayal gücünü yakalayacak ve kurtuluş ve hakaret için özlem duyan bir insanın en derin özlemlerini yerine getirecek bir olay için hazırlandı. Roma siyasi hakimiyetinin birleşmesi, sosyodini gerginlikler ve ateşli bir Mesih umudu. Yeni manevi gerçeklerin insan tarihinin seyrini ortaya çıkarabileceği ve derinden yeniden şekillendirebileceği bir pota, bir test alanı.
Yarattı. İsrail'in eski geleneklerine batmış ve emperyal gücün acil gerçeklerinin farkında olan bu yüklü ortamda, Jesu'yu çevreleyen anlatılar.